Evet arkadaşlar. Bulgurlu'dan herkese merhabalar. Değerli kardeşlerim, normalde her sene ben yılbaşını bir gece kulübünde geçirirdim.
Evet.
Ama bu sene o sene değil. Bu sene dedik aileyi bir toplayalım. Aileyle bir hatıramız kalsın. Toplu bir çekim yapalım. Bunu da paylaşalım. Ne demiş atalarımız? Ölüm var, kalım var. Tabi burada Mikail dayımın da büyük profesyonel kamerasıyla birazdan yani değişik bir çekim göreceğiz değerli kardeşlerim. Ama dediğim gibi ailenizle bu yıl başında vakit geçirmeniz çok önemli. Yani bugün, dün aramızda olanlara bugün mefta dediğimiz günler olabiliyor. Ben bu duygu düşüncelerle, ben zaten YouTube'a uzun bir video atacağım ama kardeşlerim hepinizin yeni yılını en kalbi duygularım ile, aşkla, muhabbet ile selamladığımı bilmenizi isterim. Bizim bu seneki tek fonksiyonumuzun YouTube olacağını, diğer tarafta Forex olacağını, bu iki tarafı büyütüp inşallah hedeflerimize ulaşmak isteme, yani ulaşmaktaki inancımız tam. Ulaşabilirsek ne ala. Tabii ki bunlar da sizinle olabilecek bir şey. Yani bizim sizlerden ricamız, bizim YouTube adresimiz Cihan Carlo abi. Bunları bir paylaşmanız. Burayı bir takip etmeniz. Bizi sadece oradan takip etmeniz. Onun dışında birlikte haberleşmeli, takipleşmeli bir kripto para dönemini bitirmek. Onun akabininde hisse senetlerini bitirmek. Bunları sonuca ulaştırmak. Ve ondan sonra eğlenmek, hep beraber aktiviteler yapmak. Bunlar bu seneki hedeflerim arasında. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ailenize selamlarımı sunuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, YouTube'u takip etmeyi unutmayın. Bir de dışarıdaysanız da gidin ananızın babanızın yanına bu sene. Her sene, çünkü bir dahaki sene bu işin bir garantisi yok. Bu insanlar yanınızdayken bu seneyi bir videoya çekip hatıra olmasını sağlayın. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ailenize selamlar. Mutlu, huzurlu yıllar. Yarın ölmezsek görüşmek üzere.